Allah kahretsin. Kim bu?
Bilgi geldi. Normal bir telefon değilmiş. Yurt dışı bağlantılı bir server üzerinden iletişim kurulmuş sizinle. Konumuna da ulaşılamıyor dolayısıyla.
Esaret yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler analiz videomuzda. Hira ve Orhun sahnelerini daha çok görmek istiyoruz. Neva'dan bıktık diyenler ses versin. Yeni bölümde Hira Orhun'a haddini bildirecektir. Orhun acı çekmeye başlayacaktır. Hira Orhun'u kolay affetmeyecektir. Hira pas vermeyecektir. Hira gerçekleri saklayacaktır. Orhun'a söylemekten çekinecektir. Çünkü Orhun onu koruduğunu düşünecektir. Öte yandan Hira'nın susuzluğu kanıtlanınca konakta tüm dengeler değişecektir. Bu durum Afife'yi hoşnut etmeyecektir. Diğer taraftan ise Kenan ve Nurşah ikilimiz acı çekecektir. Siz de çiftimiz arasındaki ilişki çok uzadı diyorsanız yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.